Üçüncü maddesi, bir şey yapmak istiyorlarsa diyor sonunu düşünsünler. İşte efendim işte e, dört tane hanım alacaksın, efendim sevgili yapacaksın, efendim flört edeceksin. Bunların sonunu düşün. Eğer sonunu düşünmezsen ve balıklama olarak dalarda sonu düşünmeden bu gibi şeylere girerse insanı ne yapar? Adem Aleyhisselam dediği gibi ben bu işin sonunu düşünmedim. Eğer ben işin sonunu düşünmüş olsaydım maruz kaldığım musibetlere uğramayacaktım. Adem Aleyhisselam neye maruz kaldı? Cennet gibi bir yerden çıkıp dünya gibi bir meşkalesi, meşakkati, efendim zorluğu olan bir yere geldi. Ve burada burada Adem Aleyhisselam dünyada üç yüz sene ağladı. Tövbesi üç yüz sene. üç yüz sene sonra Arafat'ta buluştular Hazreti Havva'yla da dualar orada kabul oldu. O da Peygamberimizin hürmetine, o uzun bir e, vakıadır. Onu şimdi anlatmıyorum. Konumuzun dışında çünkü.